Selamun aleyküm çay sevenler ve dahi çay sevenleri sevenler ve dahi çay içmeyi sevenler. Bugün size kısa bir kıssa anlatacağım. Küçük Ali yaşlı bir çiftçiden beş yüz liraya eşek satın alır. Ama çiftçi eşeği sabah verecektir. Sabah yaşlı çiftçi Ali'ye, oğlum eşek dün gece öldü, paranı da yedim, bitirdim der. Küçük Ali çiftçiye, ben eşeği yine de istiyorum der. Yaşlı çiftçi, ölü eşeği ne yapacaksın diye sorar. Ali de, ölü olduğunu söylemeyeceğim, tombala düzenleyip satacağım der. Aradan bir ay geçer, yaşlı çiftçi Ali'ye rast gelir ve sorar. Eşeği ne yaptın? Ali, eşeği tombalaya koydum. on liradan beş yüz kişiye bilet sattım. beş bin lira kazandım der. E yaşlı çiftçi, peki ölü olduğunu görünce kızmadılar mı? Yok. Diğerlerinin haberi yok. Sadece kazanan öğrenip şarladı, kızdı. Ona da on lirasını iade ettim, sevindi der. Küçük Ali büyür, siyasetçi olur, eşeklerin sırtından para kazanmaya devam eder. Bu ülkede ne Aliler, Veliler biter, ne ölü eşekler, ne de kolay yoldan para kazanmaya çalışıp bunlara parasını kaptıranlar biter. Sağlıcakla kalın.